O hainin söylediklerini mi düşünüyorsun hala? Yapma. Onun amacı bu zaten. Seni huzursuz edip çevrendekilere karşı güvenini sarsmak.
Ya iyi de şimdi Hakan yıllardır adaya gelmiyor. Benim kredi olayı patladı, bir anda buraya geldi. Bize süresiz izindeyiz diyor ama...
E, işten atılmıştır, bize söylemeye utanıyordur. Hem onun çalıştığı şirket senin arazini isteyen şirket değil ki, onu sen soktun işe.
Dur bakalım.
Kimi arıyorsun?
Üniversite hocamı. O Hakan'ın çalıştığı şirketi biliyor.
Atılıp atılmadığını mı soracaksın? İyi ara, ara da için rahat etsin.
Hocam merhaba, Poyraz ben, nasılsın? İyiyim, teşekkür ederim hocam. Ya çok zamanını almayacağım, bir şey sormam gerekiyor.
Haziran, son kararın mı? Yani her şeyi göze alıp itiraf edecek misin sırrını? Evet. Bu yalanla her gün öleceğime bir kere ölürüm daha iyi. Hem kim bilir beni affeder, ben de küllerimden yeniden doğarım. Umarım öyle olur.
Ayrılmış şirketten. Başka bir turizm şirketine geçmiş.
Hangisine geçmiş?
Ne bileyim ben Melisa. Sen bir şunun sosyal medyasını açsana bakalım.
Ya çalıştığı yer yazmıyor ki, biz takipleşiyoruz.
Ya bir iş yemeği falan bir şey paylaşmıştır, bak bir.
Stalk diyorsun. Tamam.
Poyraz,
Bir saniye.
İşin bitince konuşabilir miyiz?
Ya mola keyfi diye bir fotoğraf paylaşmış. Buradaki çocukla birlikte çalışıyor herhalde.
Tamam bak işte ona da.
Neye bakıyorsunuz?
Sagner Otelcilik. Bu şey değil mi?
Arazimi satın almak isteyen şirket. Hakan onların adamıymış.
Olamaz, olmamalı.
Poyraz!
Ya.
Poyraz sakın! Poyraz!
Ne oldu ya?
Ne oldu?
Hakan var ya. Evet. Pislik şerefsizin tekiymiş. Poyraz'ı batıran oymuş. Ne?
Poyraz! Poyraz dur, bu şekilde gidemezsin. Böyle gitmene izin veremem Poyraz. Poyraz dur, önce beni bir dinle Poyraz lütfen. Poyraz!
Haziran, beni engellemeye kalkma.
Ya tamam sana engel olmayacağım ama önce bir konuşalım. Önce beni bir dinle ne olursun.
Haziran, şimdi olmaz lütfen.
Poyraz bak başka zamanımız olmayabilir. Lütfen Poyraz beni dinle Poyraz. Lütfen Poyraz. Poyraz.
Yetişemedin değil mi?
Nereye gidiyor?
Hakan'ın evine gidiyordur.
Sahip ya.
İn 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 in.
İniyoruz, ha, iniyoruz.
Sadık hadi sür sür çok hızlı çabuk.
Allah.
Hakan'ların evine hadi.
İyi ama ücret.
Ya tamam ben vereceğim hepsini hadi çabuk.
Hadi, hadi. Ne yapıyorsunuz ayol? Aa!
Bir şey yapmıyoruz Sadık hızlı birazcık daha hadi çabuk.
Bu arada kimse Görkem'in taksi driver'ına el koyamaz.
Hakan geldi mi buraya?
Nereye?
Ne yapayım, gezeceğim sokak sokak arayacağım onu işte.
Annesi de o kadar sarsıldı ki. Dilime eşek arısı soksaydı. Ne vardı anlatacak ya?
Abi iskelenin oradaki büfeye gittim. Ee, Hakan oraya gelir gelmez bize haber verecekler. Sabah da motorları kontrol ediyoruz. Bizi görmeden hiçbir yere kaçamaz o şerefsiz.
Ben de marinadaki Vedat abiyi ararım. Motor ya da tekne adadan başka nasıl ayrılacak ki?
Şimdi öğrenmiştir değil mi Poyraz'ın ortaya çıktığını?
Annesiyle konuştuysa çoktan öğrenmiştir.
Ha, Sadık, Hakan'ı gördün mü?
Neyi gördüm?
Nerede?
Ne zaman?
Ne tarafa gitti o?
Ya bizim Fatih abinin kliniği var ya, on dakika önce orada gördüm. Ama nereye gitti bilmiyorum ki.
Ben de geliyorum.
Bugün bir Hakan vukuatı olmuş. İsterseniz bana da bir anlatın.
Suç ortağını korumak için mi gideceksin?
Hakan benim suç ortağım değil.
Gayet de öyle. Kaç lira aldınız Poyraz'ın hayatını mahvetmek için? Ha? Fazladan birer maaş mı yoksa iki mi? Ya bu kadar ucuz mu ya?
Ben para için yapmadım tamam mı? Hakan da patronu da beni kandırdılar.
Haziran. Bak kardeşimden uzak dur. Poyraz'ı anlatmadım ama şimdilik. Adam üst üste aldığı darbelerden yıkılmasın diye.
Alper.
Ben söyleyeceğimi söyledim.
Artık yalanlarımı duvarlara yazmak yok. Sen beni hangi yüzle arıyorsun?
Bana bak, bana acil bir tekne lazım. Bunu ayarlamak da sana düşüyor.
Ne teknesi ya? Benim elimde olsa seni bulup Poyraz'a kendim teslim ederim.
Eğer ben yanarsam sen de yanarsın. O yüzden evet, adadan kaçmama yardım edecek kişi sensin Haziran.
Etmeyeceğim, tamam mı? Tehditlerinde hiçbir işe yaramıyor çünkü kendim gidip şimdi Poyraz'a her şeyi anlatacağım.
Sen onun için özel bir kadınsın. O yüzden bana karşı gösterdiği öfkenin bin katını sana gösterecektir.
Ne olursa olsun.
Eğer seni affedeceğini düşünüyorsan aptalsın Haziran.
Sen beni sevmeye devam edeceksin değil mi Zorba? Poyraz benden vazgeçse bile sen vazgeçmeyeceksin değil mi?
Niye geldin sen?
Poyraz'la konuşacağım. Ona her şeyi kendim anlatacağım.
Hakan yetmedi, sen tüy dikeceksin.
Bunu benden duyması lazım.
Ne konuşacaksın? Üzüntüsüne üzüntü katacaksın da ne olacak? Fabrikasına verdiğin zararı telafi et. Bu süre boyunca da yüreğinde başka yara açma yeter.
Dünyada Poyraz'ın üzülmesini isteyecek son insan benim Aliye teyze.
Geçmiş olsun.
Lütfen izin verin geçeyim.
Vermem. Seni bu evde istemiyorum.
Güle güle, yine bekleriz. Görüşürüz. Ay duydum, şok oldum ya. Ama sen baştan beri Hakan abiden hiç hoşlanmamıştın. Demek ki senin altıncı hislerin kuvvetli.
Altıncı his değil o Nehir. Poyraz geldi mi?
Geldi. Alper abiyle sahildeler.
Gece evinde kalmadıysa nereye gidebilir ki bu herif?
Abi o hain de adalı sonuçta yani. Ormanı, saklanacak yerleri iyi biliyordur.
Ormandan var ya erken döndük ya. Bakacaktık daha çok.
Abi ne yapacaktın? Tek tek ağaçların arkasını kontrol mü edecektin? Ya saçmalama istersen.
Böyle bomboş oturmak daha kötü değil mi işte? Zoruma gidiyor.
Abi yani kaç gün daha böyle saklanabilir ki? Sonuçta adadan kaçmak için bir tekneye ihtiyacı var. E bütün tekne sahipleri bizden. E marineye iner inmez de bize haber verecekler. E sen dert etme, yakalayacağız.
Günaydın. Evet, ne zaman hareket ediyoruz?
Biz mi?
Evet, sabah tekneyle açılırız, koylara gideriz demiştin.
Ya ben onu tamamen unutmuşum, kusura bakma. Bizim başka bir derdimiz vardı, aklımdan çıkmış.
Ya lütfen. Hadi gel ne olur.
Poyraz. Bak sen böyle bekle bekle deli çıkacaksın. Siz çıkın tekneyle açılın. Ben bir şey öğrenir öğrenmez sana haber vereceğim ha.
Hadi gel.
Hadi hadi sen git, ben halledeceğim.
Haber ver bana.
Tamam. Arayacağım seni bir şey olursa.
Alper. Poyraz nereye gidiyor?
Tekneye.
Ben de kullanıyor gibi yapabilir miyim? Soruya koyarım.
Tabii tabii, keyfine bak.
Poyraz! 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 Tekne gezisini iptal edebilir misin lütfen?
Niye öyle bir şey yapacakmışım?
Evet yani Haziran. Adaya taşınca sana bir gariplik gelmiş.
Eğlenceni böldüğüm için üzgünüm Sena ama benim Poyraz'la konuşmam gereken önemli bir konu var.
İyi tamam, söyle, dinliyorum hadi.
Böyle olmaz. Yani böyle ayaküstü olmaz. Biz yalnız kalıp baş başa konuşabileceğimiz bir yere gidebilir miyiz?
Gidebiliriz ama şimdi değil. Sena'ya verdiğim sözü tutmam lazım.
Sena anlayış gösterir zaten değil mi Sena?
<laughs> Yo, hiç de göstermem.
Artık dönmemi bekleyeceksin.
Hayır bekleyemem. Zaten söylemek için bu kadar çok bekledim. Poyraz!
Sen tekneye mi atladın?
Bugün bunu konuşacağız, tamam mı? Yoksa ben bir daha bu cesareti toplayamam.
Sen teknede olduğun için mi gerginsin yoksa bu söyleyeceğin şey yüzünden mi?
İkisi de.
Ama sonuna kadar beni dinleyeceksin. Tamam mı? Söz ver. Yani... Yani başta biraz öfkelensen de kendini tutacaksın. Benim sözüm bitmeden bir şey demeyeceksin, tamam mı? Tamam mı? Söz ver. Ya da boş ver. Boş ver, sen, sen tutamayacağın sözler verme. Poyraz, sen benim adaya ilk geldiğim günü hatırlıyor musun? Hani zeytinyağı fabrikasındaki ilk karşılaşmamızı.
Hayal meyal işte.
Beni zeytinyağlarının bekletildiği odada bulmuştun. Ben... Ben... Ben aslında... Yani ben...
İçecek bir şeyler var mı?
Ah.
Ayran mı içeceğim?
Sen bir gelir misin benimle? Gel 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 gel. Bak. Sena. Bak ben Poyraz'la hayati bir mesele konuşmaya çalışıyorum ama sen böyle gelip gittikçe yapamıyorum. Ben konuşamıyorum, anlıyor musun?
E araya giren sensin. Dün beni bir saniye bile Poyraz'da yalnız bırakmadın.
Bırakmam tabii.
Allah Allah. Adam altı üstü ortağın. El koymuş gibi ne bu tripler?
Poyraz'dan uzak dur, tamam mı? O benim Poyraz'ım.
Ne?
İyi misin?
İyiyim.
Ben de iyiyim. Sorduğunuz için teşekkürler.
Ben bir su getireyim.
Madem böyle çocuğa kör kütük aşıksın, niye daha önce baştan söylemedin?
Diyemedim işte.
Ben güneşleneyim.
Teşekkür ederim.
Sen şimdi tekneden falan korkuyorsun ya. Tedirgin oldum o yüzden.
Ben de.
Poyraz. Poyraz ben... Ben... Görkem sonra arayacağım.
Selma annene saldırmaya gidiyor.
Ne?
Koş yetiş kız. Selma.
Anne bir bekle.
Kız.
Ay ne yapıyorsun?
Demek sen tasarımcısın, ben terziyim öyle mi? Demek sen çizeceksin, ben dikeceğim öyle mi?
Ya bırak saçmalama ya.
Ne dur yapma.
Bırak.
Asıl sen yapma. Bırak cerahatlerini atsınlar.
Ne kahretmesin ya, ne yapıyorsun sen şimdi? Bak ben senin ablanım, tamam mı? Annem şu anda hayatta olsa seni ona şikayet ederdim.
Ya, sen yıllardır yaptığından utanıp bir köşede oturmuyorsun. Hala benim üstüme geliyorsun ya.
Ya terzilik yapmak bu kadar zoruna gidiyorsa yapma canım.
Ben terzi olmaktan gurur duyuyorum. Ama sen tasarımcı değilsin. Sen benim çizimlerimi çalarak girdin o sınava. Benim tasarımlarımı verdin jüriye.
Aynı şeyi mi duyduk? Ya şu an Miranda podyumdan düşse bu kadar şok olamaz.
Anne. Anne teyzem gerçekten böyle bir şey yaptı mı?
Yaptı kızım. Yaptı tabii. Yıllarca ailemize laf gelmesin diye sustum. Olan oldu artık, kalp kırmayayım dedim ama ben sustukça üstüme geliyor.
Yalancısın.
Sensin yalancı.
Sensin.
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 Sen yalancısın.
Sensin.
Yalancı.
Anne, sen neden yıllarca böyle içine attın her şeyi?
Duygu sen de ne çekiyorsun kızım oradan artık ama ayıp.
Ya.
Kızım sen bağımsız filmci misin?
Yok değilim.
Hani böyle telefonla her bir şeyi çekiyorlar, festivallere gönderiyorlar filan.
Değilim.
Hala çekiyorsun. Kapa şunu. Kapa.
Tamam, tamam.
Neye bakıyorsunuz ayol? Neye bakıyorsunuz? Kepçe oynuyor burada. Hadi devam et. Kaybol. Amcacığım hadi.
Aa ne oluyor? Anne, teyze ne bu haliniz?
Haziran. Kızım. Teyzem bizi rezil etti yani. Bana saldırdı, hakaret etti. Üstüne bir de bütün aile sırlarımızı ifşa etti.
Teyzeciğim sen niye yükseldin?
Teyzemin yarışmaya gönderdiği tasarımlar anneminmiş. Jürilere kendisi yapmış gibi göstermiş her şeyi.
Anne? Anne doğru mu bu?
Haziran. Ben aslında bunu yıllarca hiç kimseye söylemedim. Olan oldu artık, kalp kırmaya gerek yok dedim ama ben sustukça üstüme geldi. Benim de birden tepeme attı.
Şalterdir o, yüksek yerinde atıyor.
İdil'e bir şey çizmiş vermiş. Git Selma bunu diksin, o basit bir terzi sonuçta demiş.
Size ne diyeceğim Zeynep'ciğim? Bu İtalyan geldikçinin tasarımı değil mi? Ondan mı abarttın acaba?
Başkası adına utanmak ne demekmiş ben şimdi anladım. Anne sen ne yaptın? Teyze, ben annem adına senden özür dilerim.